Evet arkadaşlar, devam ediyorum kırılma ile. Kırılma 3 testindeyiz. Birinci sorumuz. Aşağıdaki bazı ışık olayları verilmiştir. Buna göre verilen bu olaylardan hangileri ışığın kırılması ile ilgilidir demiş. Gökkuşağı oluşumu evet. Serap oluşumu evet. Kutup ışıkları hayır. Neden hocam? Arkadaşlar hemen MEB kitabımızdan gösteriyorum. Prizmada beyaz ışığın renklerine ayrılması kırılmanın sonucudur. Gökkuşağı oluşumu da kırılmanın sonucudur. Yağmur damlasında güneş ışınları, beyaz ışık daha doğrusu, kırılıyor, tam yansıma yapıyor, bir daha tam yansıma yapıyor. Peki kırmızıyla morun kırılması, bütün renklerin kırılması farklı farklı olduğundan ışık yağmur damlasında renklerine ayrılıyor. Gökkuşağı bu şekilde oluşuyor yani, anlaşıldı mı? Peki kırılma var mı içinde? Tabii ki var. Kırılma ve yansıma var diyebiliriz. Peki serap oluşumundan bahsetmiştik. MEB kitabımızda özet yapmıştık arkadaşlar. Orada tekrar bakmanızı tavsiye ederim. Serap oluşumu, serap oluşumu. Burada örnek vermiştik burada bakın. Serap olayı demiş bak. Serap olayı ışığın tam yansımasının sonucudur. Yani kırılmanın sonucudur arkadaşlar. Tam yansımada ne var? Işığın kırılması var. Doğru mu? Sınır açısından büyükle gelenler diğer ortama geçemezler. Geldiği ortama geri dönerler. Bunun adı tam yansımadır. Yani ışığın kırılması sonucu. Gözüme gelen ışınlar böyle geldiğinden ben böyle görüyorum yani. Evet. Işığın kırılması sonucudur ama kutup ışıkları aurora. Işığın plazma haline örnektir. Bunun ışığın kırılmasıyla bir alakası yoktur arkadaşlar. O yüzden ne diyoruz cevabımıza? 1 ve 2 diyoruz. Peki güneşten gelen parçacıkların atmosferdeki hava parçacıklarıyla karşılaşması sonucu, çarpışması sonucu oluşan ışımalara biz ne diyoruz? Aurora diyoruz arkadaşlar. Bunların nedeni kırılma değildir. Işığın plazma yapısına örnek olarak verilebilir. İkinci sorudayım. Tek renkli bir I ışını kırılma indisleri N1, N2, N3 olan saydam ortamlarda izlediği yol şekildeki gibi gösterilmiştir. Buna göre N1, N2, N3 kırılma indisleri arasındaki ilişki hangisine doğru verilmiştir demiş. Arkadaşlar şöyle bir kural var. Onu burada vereyim ben size. <clears throat> Nerede göstereyim onu? Şimdi mesela şurada göstereyim. Şöyle, şöyle. Burası N1 ortamı, burası N2 ortamı, burası tekrar N1 ortamı ise ışık böyle gelecek, normale yaklaşacak, böyle gidecek. İlk geldiği doğrultuya paralel gidecek. Bir paralel sapmaya uğrayacak. Peki normale yaklaşacak. Tekrar buradan normalden uzaklaşacak. Gelme açısı alfa, kırılma açısı i olsun. Burası i ise iç ters olduğu için burası da i açısıdır. Ne olacak? Alfa ile kırılacak. Snell bağıntısı bunu gerektirmez mi arkadaşlar? Bakın. İlk ortam N1 ise son ortam N1 ise ışık geldi doğrultuya paralel gider. Doğru mu? Veya diğer tabirle ilk ortamla son ortamdaki ışıkların paralel yol izlemesi ilk ortamla son ortamın birbirine aynı indisli ortamlar olması anlamına gelmez mi arkadaşlar? Paralel sapmaya uğramak demek bu demektir. Pekala, hemen burada bakalım şimdi.
Benzetiyorum soruma şimdi bunu. 2'ye 1'den gelmiş. Yüzeyin normaline yaklaşmış. N2'ye gelirken demek ki N2 ortam N1'den daha yoğun bir ortam ki normale yaklaşmış. Buradan tekrar normal çizdim mi? Aynı açıyla gitmiş bak. 2'ye 1'den gelmiş. Köşeden köşeye gitmiş. Tekrar 2'ye 1'den gitmiş. N1 ortamında N3 ortamında ışık paralel ilerlemişse demek ki N1 ortamı N3 ortamına eşittir. N1'den N2'ye geçerken normale yaklaşmışsa da N2 ortamı N1'den büyüktür. Cevabımız çıktı herhalde değil mi? N2 büyüktür, N1 N3 eşittir dersin ya. Evet. Problem yok herhalde değil mi arkadaşlar? Paralel sapmaya uğruyorsa eğer ortamlar birbirine eşit indislidir diyebiliriz. Evet, güzel soru bence üçüncü soru. Çoğu zorlanır bundan, ne alaka falan olabilirsiniz. Saydam KLM ortamları ile bir düzlem ayna şekildeki gibi yerleştirilmiştir. K ortamından gönderilen I ışının izlediği yol şekildeki gibi olduğuna göre ortamların kırıcılık indisleri NK, NL, NM hangisine doğru verilmiştir demiş. Arkadaşlar bu sorunun yolu yöntemi şudur. Ayna var ya burada ayna. Peki ayna olmasaydı hocam diğer ortama nasıl geçecekmiş bu ışın biliyor musunuz? Şöyle geçecekmiş. Bu ortam K ortamı uzat. Bu ortam L ortamı uzat. Peki aynayla yaptığı açı kaç derece kardeş bu I ışının? 30 derece. Peki simetrini al şimdi. Ayna olmasaydı nasıl gelecekmiş ki bu? Evet. Artık aynayı düşünme. Bu ışın aslında böyle geliyormuş. Peki K ortamından L ortamına gelen artık bu ayna normal oldu. K ortamından L ortamına gelen ışığın normalden uzaklaşarak kırılırmış. Gelme açısı 30 olan, kırılma açısı 60 olan bir ışın gibi davranırmış. Peki K'dan L'ye gelirken normalden uzaklaşmak demek K ortamının L'den daha büyük olması demek veya L ortamının K'dan daha küçük olması demektir. NK büyüktür NL olduğuna karar verdik. K L'den büyük. Peki buradan buraya geçerken arkadaşlar peki normalimizi güzel çizelim. L ile M'nin ayırıcı yüzeyine dik çizilendir normal dediğin şey. Doğru mu? Yüzeye dik çizilir her zaman normal. Çizdin mi kardeşim normalini çizdin. Peki L'den M'ye geçerken normalden uzaklaşsın. Demek ki L daha yoğun, M daha az yoğun ortam olduğuna göre L'den M'den büyük ortamdır. Daha yoğun ortamdır. KLM çıktı bence ilişki. KLM çıktı mı KLM? Çıktı işte bu. Evet, bence gayet güzel soru. İnşallah burası anlaşılmıştır. Aynanın simetrinden gelmiş gibi düşün. K'dan L'ye geçerken nasıl geçtiğini buradan gör. Normalden uzaklaşarak kırıldığına göre K ortamı L'den daha yoğun bir ortamdır. L'den M'ye geçerken normalini çiz. Normalden uzaklaştığına göre M daha az yoğun, L daha çok yoğun ortamdır diye yorumlar yaptık herhalde. Anlaşılmıştır.
Evet, 4 de güzel bir soru. 4 de güzel bir soru. Bence gayet başarılı. I ışık kaynağından yayılan tek renkli I1, I2 ışık ışınlarının KLM ortamlarında izledikleri yollar şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğru olabilir demiş. Bu ortam nasıl bir ortam? Herhangi bir X ortamı burası. Peki X ortamından K ortamına geçememiş. Demek ki X ortamı K'dan daha yoğun bir ortam. M'de geçememiş, L'de geçememiş kardeş. Allah Allah. İlginç. Bakacağız şimdi arkadaşlar, bu ortam. Mesela bu ortam 4N indisli bir ortam olsun. X ortamı yalnız. Işığın bulunduğu, kaynağın bulunduğu ortam. Buradan buraya geçemediğine göre bu ortam çok, bu ortam az yoğun bir ortam. Arkadaşlar buradan buraya geçememiş. Sınır açısı kaçmış sınır açısı? 45 dereceymiş. Sınır açısı nedir? Kırılma açısının 90 derece olduğu gelme açısına sınır açısı denir. Kaç sınır açısı? 45 derece. Görüyorsunuz değil mi? 45. Peki buradan tam yansıyanın L'ye geçerken yine X'ten L'ye geçen ışının kırılan ışının normalle yaptığı açı gelme açısı. Kırılan ışının 90 derece olduğu gelme açısına bir sınır açısı diyoruz ya. Burası da 45 derece. Demek ki X'ten L'ye geçerken de sınır açısı 45. X'ten M'ye geçerken de sınır açısı 45 olduğundan L ortamı M ortamına eşit ortamlardır. Öyle değil mi? Evet, eşit ortamlardır. Pekala. Demek ki NL eşittir NM. NL eşittir NM olduğu kesin. Peki şimdi K'ya geldik. Arkadaşlar L ve M'den daha az yoğun bir ortam burası. Neden? Bak, okul kitabımızdan özet yapalım. Kırılma açısını 90 derece yapan gelme açısına sınır açısı denir. Peki indislerin büyüklükleri arasındaki matematiksel fark büyüdükçe sınır açısının küçüldüğü görülür demiş. Ben onu şöyle sadeleştirmişim. İndis farkı arttıkça sınır açısı küçülür. Peki arkadaşlar bu ortamdan X ortamından M'ye geçerken sınır açısı 45. X ortamından L ortamına geçerken sınır açısı 45. Fakat buradan buraya geçerken sınır açısı 45'ten küçükmüş, demek ki sen 45'te geldiğin halde tam yansıma yapmışsın. Demek bu da sınır açısı teta sınır küçüktür 45 demek ki. Küçülmesi açının indis farkının büyümesi anlamına geliyor. Sen buna 4N deseydin eğer, buna 2N derdin mesela, buna 2N derdin mesela, buna n derdin. İndis farkı daha çok ki sınır açısı daha küçükmüş. Veya ışık doğrultusundan daha çok sapmış diyebilirsiniz. Işık doğrultusundan daha çok sapmaya uğramışsa ışık çok kırılmak demek, indis farkı büyük olmak demektir. Doğrultusundan azıcık sapmış, indis farkı küçükmüş diye de yorum yapsak hiç problem yok idi. Peki L M'ye eşit, K'dan büyüktür. K en az yoğun ortamdır diyebilirsin. İlişki bu yani. Kesinlikle bu ilişki. Olabilir mi olabilir yok bunun yani. Budur. K L M eşit olamaz çünkü K bununla eşit olamaz arkadaşlar. L M eşittir K bunlardan büyüktür değil. Tam tersi K küçüktür olacak. Peki L M eşittir N K'dan büyüktür. İşte bulduğumuz ilişki budur. Olabilirliği yok yani. Sadece bu zaten. Başka ihtimal yok yani. Hangileri doğru olabilir? Yalnız 3 tabii ki. Başka ihtimal yok.
Umarım anlaşılmıştır. Beşinci soru. Tek renkli I ışınının paralel yüzlü KLM ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. Buna göre NK, NL, NM. Verilen yollardan hangisini izleyebilir demiş. K'dan L'ye geçerken normalden uzaklaşmış. L'den de M'ye geçemediğine göre K ortamı L ortamından büyük, L ortamından M ortamından büyük. Yani NK büyüktür NL, o da büyüktür NM. Neden hocam? K'dan L'ye geçerken normalden uzaklaştın. Az yoğuna geçtin. Daha K L'den büyük. L'den M'ye geçerken geçemedin. Nereden nereye geçemezsin? Çoktan aza geçemezsin, öyle değil mi? Pekala. K'dan N'den M'den geçerken nasıl geçeceksin? Ha, N büyüktür K büyüktür L büyüktür M demiş zaten. Zaten K büyük L büyük M olduğunu ben yukarıda buldum zaten. Peki N'nin de en büyük olduğunu vermiş mi sana kardeşim? Vermiş. Peki ne diyeceksin o zaman? Arkadaşlar aradaki ortam yokmuş gibi düşünülebilir. Nerede yazdık biz bunu? Aradaki ortam yokmuş gibi düşünülebilir bazen. Paralel yüzlü ortamlarda. Evet. MEB kitabımızı özet yaptık. Tekrar gösteriyorum. Paralel yüzlü ortamlarda N2 ortam aradan çıkarılırsa ışın izlediği yol değişmez. N2 ortam yokmuş gibi düşünülür. Ne zaman? Eğer paralel yüzlü ortamlar varsa aradaki ortam yokmuş gibi düşünülür. Tekrar geliyorum buraya. Peki L ortamı olmasaydı K'dan M'ye gelen ışık, NK'dan NM'ye gelen ışık alfa ile gelseydi şöyle gidecekti. Tam sınır gibi gidecekti yani. Normalle alfa açısı yaparak gelen ışığın K'dan M'ye geçerken böyle geçecekti arkadaşlar. Peki tekrar K'dan M'ye geçerken sınırla geçeceksin. Aradaki ortamın hangisi olduğu önemli değil. Fakat sadece N ortamı daha büyük ortam olduğu için, en yoğun ortam olduğu için K'dan L'ye geçerken uzaklaşıyordu ya. N en yoğun ortam olduğu için K'dan N'ye geçerken sadece normale yaklaşacak. Ama yine sınır açısıyla gidecek. İki yolunu izleyecek kesin. Kesin iki yolunu izler. Başka yol izleme şansı var mı? Yok. Nasıl yani hocam? Dediğinizi duyar gibiyim. Tekrar ediyorum. Arkadaşlar K'dan M'ye her türlü aradaki ortam yokmuş gibi düşün. Eğer alfa ile geliyorsan arada hangi ortam olursa olsun sınır açısıyla gideceksin kardeşim sen. Aradaki ortam çok önemli değil. Eğer sen K'dan M'ye alfa ile her geldiğinde M'de paralel gitmen lazım yüzeye, doğru mu? Peki yine K'dan M'ye geçerken yüzeye paralel gitmen lazım. Sadece N ortam en yoğun olduğu için K'dan N'ye geçerken normal yaklaşarak sınır açısını takip etmen lazım. O da 2'dir. Başka yol olma şansı yok yani. 2 nolu yolu izlersin. Başka şansın yok. Peki.
Evet, benzer soru. Arkada güzel soru demiş. Yıldız atmıştık ona. Bu da benzer bir soru. Simetrin varmış gibi düşüneceğiz yine bakın. Ayna varsa. Tek renkli bir I ışını yarısına kadar suya batmış düzlem aynaya şekildeki gibi gönderiliyor. Sudan havaya geçişte sınır açısı 48 olduğuna göre I ışını verilen yollardan hangisini izleyebilir demiş. Peki arkadaşlar, I ışın hangisi şu? Eğer ayna olmasa idi bu ışın hangi yolu izleyecekti arkadaşlar? 45'te gelmiş, doğru mu? Peki normalle yaptığı açı 45. Sınır açısı kaç? 48. Sınırdan küçükle geldin ya. Sınır açısı 48 vermiş mi sana? Vermiş. Sudan havaya. 45'te gelmek demek sınır açısından küçükle gelen ne yapar efendim? Diğer ortama geçer. Tekrar gösteriyorum. Bazı arkadaşlar hocam sallıyorsun diyorlar da. Sallamıyoruz kardeşim. Bak burada var. Dik gelen kırılmadan geçer. Çoktan aza. Sınırdan küçükle gelen diğer ortama geçer normalden uzaklaşarak. Tam sınır açısıyla gelen yüzeye paralel kırılır. Sınırdan büyük açıyla gelen tam yansıma yapar. Budur ya. Kafadan sallamıyoruz herhalde. Peki sen sınır açın 45. Teta sınırın 48 pardon. Ama gelme açın sen şu anda kaç? Özür. Sınır açın 48. Gelme açın 45. Normalden uzaklaşarak geçersin kardeş diğer tarafa. Sınırdan küçükle gelmişsin. Öyle değil mi? Sudan havaya geçiyorsun yani. Sudan havaya. Peki ayna olduğu zaman ne olacak peki? Ayna olduğu zaman ne olacak peki? Ayna varsa asıl aynadan yansıyıp şöyle gideceksin işte. Bunun simetrini gideceksin. Peki bunun simetri hangisi olabilir bunun simetri? Şu ışın olabilir, öyle değil mi? Daha küçük açıyla yalnız ha, ona göre. Burası 45 ya. Burası 45'ten küçük olacak. Alfa küçüktür 45 olacak. Yataya bayağı yakın olacak. Burası da alfa küçüktür 45 olacak o zaman. Şöyle gidersin, o da sanki açı falan vermeliydi. 1, 2, 3 hepsi sanki böyle gidiyor. Benziyor da. Yataya en yakın giden hangisi bunların içinde? 3. Bence açı vermeliydi. Veyahut da ne bileyim. Yani bu doğrultu vermeliydi. 3 gibi gittiğini tam olarak bilemeyiz de buradan. Ama yataya en yakın olan bunların içinde 3 var ya. 3 gibi gidebilir. İzleyebilir demiş çünkü 3 var, en mantıklısı 3. Evet. 7. soru. Düşey kesit şekildeki gibi olan KLM saydam ortamlarının ayırma yüzeyleri birbirine paraleldir. K ortamında gönderilen I ışını şekildeki yolu izlediğine göre ışın bu ortamdaki hızları VK, VL, VM indislerle hızlar ters orantılıdır arkadaşlar. Unutmayın. Hızlarla indisler ters orantılıdır. Peki not arıyorum size böyle.
Burada var gerçi de. Kırıcı ortama aynı açıyla gelen farklı renkli ışınlardan farklı açılarda kırılır demiş. Dalga boyu büyük olan ışınlar daha az kırılırken dalga boyu küçük olan ışınlar daha çok kırılır. Bu nedenle dalga boyu büyük olan kırmızı ışık az kırılırken mor ışık en çok kırılır demiş. Ne alakası var? Şöyle diyelim. Şöyle diyelim. Buradan buraya geçerken K'dan L'ye geçerken normale yaklaşmış. Demek ki NL ortamı NK'dan büyük. Doğru mu? Bunu yazdım. Buradan buraya geçerken L'den M'ye geçerken de normal çiz. O da normale yaklaşarak. M de L'den büyük o zaman. M de L'den büyük. Ama bu indisler arasındaki ilişki yalnız ona göre. İndislerle hızlar ters orantılıdır. Işık en çok yoğun ortamda en yavaş, en az yoğun ortamda en hızlı ilerler arkadaşlar. İndislerle hızlar ters orantılıdır. Dolayısıyla K ortamında en hızlı büyüktür VL, o da büyüktür VM'dir. Hızlar arasındaki ilişki diyebiliriz. K büyük L büyük M nerede varsa cevabımız. Evet. XY tam yansımalı prizmaları ile O merkezi Z yarım küresi camdan yapılmıştır. KLM düzlem aynaları şekildeki gibi yerleştirilerek tek renkli I1, I2, I3 ışınları gönderiliyor. Buna göre hangi yolları izleyemez demiş. Peki. Arkadaşlar şunları görüyorsunuz değil mi? Tam yansımalı prizmalar. Tam yansımalı prizmalar. Tam yansımalı prizma demek ne demek? Camdan yapılmış tam yansımalı prizma. İkizkenar dik üçgen şeklindeki camdan yapılmış prizmalara tam yansımalı prizma denir. 42 derece sınır açısı olduğunu sana verecek sorularda falan filan. Şunları takip edin bakalım. Buradan gelecek ışık 45 derece açı yaparak geldin. Sınır açının 42 olduğunu sana vermiş. Camdan havaya sınır açısı 42'dir. Sen 45'te gelmek demek sınırdan büyükle geldin ya tam yansıma yapacaksın. 45'e geldin. 45'e gittin 107 çıktığın kırılmadan çıkarsın. Peki buradan gelen buradan giden buradan gider. Buradan gelen falan filan. Yani 3 tane tam yansımalı prizma çizimi var. Burada gösteriyorum. Çizim de aynen böyledir. Buna göre sorumuza bakalım şimdi. Eğer düzlem ayna olmasaydı da zaten böyle gidecekti ki. XY tam yansımalı prizmaları ile O merkezi Z yarım küresi camdan yapılmıştır. KLM düzlem aynaları şekildeki gibi yerleştirilerek tek renkli I1, I2, I3 ışınları gönderiliyor. KLM düzlem aynaları sistemden çıkartılarak aynı ışınlar aynı şekilde gönderildiğinde hangilerinin yolu değişmez demiş. Sınır açısı 42'dir demiş camdan havaya. Peki arkadaşlar bu ayna olmasaydı da zaten böyle gelecekti. Tam yansıma yaparak böyle gidecekti. Aynanın olup olmaması bu doğrultuyu değiştirmez. Şurada olduğu gibi bakın. Ayna olmasaydı böyle gidecekti ki zaten yani. Ayna olsa olmasa böyle bu yolu izleyecekti. Ayna olmasaydı bu değişmez demiş. Evet bu değişmez. Peki ayna olmasaydı da bak şu yolu izleyecekti, gördünüz mü? Şu yolu izleyecekti.
Ayna olmasaydı da zaten prizmadan dolayı tam yansıma yapacaktı ya. Çok daha hızlı geçemeyecekti. Değişmez. Peki ayna var. 30 dereceyle geldi. 30 dereceyle yansıdı düzlem ayna sayesinde. Tekrar merkezden çıktığı için kırılmadan çıktı. Burası 30, burası 30 şeklinde yansır normalde. Peki ayna olmasaydı ne olacaktı peki? Ayna olmasaydı sınır açısı 42 ya. 30'a geldi. Normal yaptığın açı 30 sa diğer ortama geçersin. Çünkü sınırdan küçükle gelenler diğer ortama geçerler. Nasıl geçersin peki? Normalden uzaklaşarak geçersin. Diğer ortama geçersin. Peki doğrultun değişti mi? Değişti. Bize değişmezi sormuş. 1 ve 2'nin değişmez diyeceğiz. Cevabımıza C şıkkı diyeceğiz yani. Evet, son sorumuz. Tek renkli bir I ışını saydam X, Y, Z ortamlarında şekildeki yolu izlemektedir demiş. Aman sakın şu hataya düşmeyin. Hocam X ortamından Z ortamına geçerken bu doğrultuya paralel ya, o yüzden X Z'ye eşittir diyor. Hemen birisi kafadan yamuluyor. Öyle bir şey yok kardeş. O nerede? Paralel yüz ortamlarda geçerli o. O paralel yüz ortamlarda geçerli. Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Bu kural nerede geçerli? Ortamlar paralel ise ilk ortam son ortam aynı indisi ise ancak ışın aynı paralel doğrultuda devam eder. He, burada ne fark var? Paralel doğrultu değil ki bunlar. X, Y, Z paralel yüz ortamlar mı kardeşim? Hayır. X, Z eşittir diyemezsin dedim mi kafadan yamulursun yani, onu söyleyeyim. Peki ne yapacağız hocam? Normal çizeceksin kardeş. Kırılmada en önemli yapacağın iş normal çizmek. X ile Y'nin yüzeyi şurası. X, Y'nin yüzeyi şurası. Normali daha doğrusu. Normali. Peki ne yapmışsın sen X'ten Y'ye geçerken? Normalden uzaklaşmışsın kardeş. Uzaklaştıysan normalden X ortamı Y'den daha büyük demektir. NX büyüktür NY'dir. Doğru mu? Normale yaklaşmışsın ya, özür dilerim. Normale yaklaşmış, yaklaşmış, özür dilerim. Normal ben şu gibi düşündüm de o yüzden. Peki normale yaklaşmış değil mi? Normalimiz bu bizim ya. Yaklaşmış. Demek ki YX'ten büyük. Özür diliyorum. NY büyüktür NX'tir arkadaşlar. NY büyüktür NX'tir. Peki ondan sonra tekrar normal çiz. Tekrar normal çizdim. Yüzeye dik. Normale yine yaklaşsın. Demek ki Z de Y'den büyük. NZ büyük NY. Peki çıktı mı ilişki? Z büyük Y büyük X. Nerede var? E şıkkında var. Doğru cevabımız. Evet. Devam edeceğim arkadaşlar kırılmayla. Görüşmek üzere.